Hoş geldiniz. Ben daha tavukçuluğa yeni başladım. Adım Hüseyin, soyadım Çetin. Evet, daha tavuklarımızı yeni aldım. Lohmann, Brahma ile Hint karışımı, Ligorin, Mavici, bir tane daha Ligorin'imiz var. Evet arkadaşlar, bu, şu Lohmann'la şu Ligorin ben de bir üç dört haftadan beri var. Bu dört gün önce geldi. Daha bunu da şimdi aldım. Bunu bir tane kuzenim verdi. Evet arkadaşlar, bugün bunları size tanıtacağız. Bunun ismi Rukiye. Arkadakinin Ligorin ismi Jilet Kamil. Bu Hanife. Bu neydi? Heh, bu Tefo. Bunun adını daha bilmiyorum. Onu da düşüneceğim arkadaşlar. Kümesimiz böyle. Kapımızı burası. Kapatalım şunu. Gelelim, gelelim, gelelim. Camı, camımızı açalım. İçerisi hava alsın. Evet arkadaşlar, burasını ya yarın ya da öbür gün başlayacağım. Burası yumurtlama yerleri. Ondan sonra galiba arkadaşlar bu tavuğumuz hasta. Bu da da üç dört aylık. Arkadaşlar neydi? Şunun cinsini bilenler bir yoruma yazabilir mi? <laughs> Ah. Galiba arkadaşlar bunun gözü kör mü? Yok. Gözü kör değilmiş. Arkadaşlar bu Rukiye ile Jilet Kamil'i benim abimin karısının abisi getirdi. Ee, ona da Kerim Akalın diye bir tane abi verdi. Ona da buradan teşekkürler. Arkadaşlar Yalova Hacı Mehmet Köyü'nde oturuyorum. üç dört aylık ya da tavuk lazım. Fiyatı fiyatı ya yirmi ya da otuz olsun yeter. Arkadaşlar e, ya pazartesi önümüzdeki hafta yani bir on beş yirmi tane de piliç gel, civciv gelecek. Makineden böyle bir hafta çıkmış. Arkadaşlar e, sizde de varsa, eğer bu tavuğun cinsinden varsa bana yorum atar mısınız? Bir videonun sonuna da böyle geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.